Merhabalar. Anlamlı bir hayat yaşayabilmek için daha fazlasının mümkün olduğunu bilenlerin zihnine haftalık güncellemeler getirdiği bir tazelenme programı burası. Ben Sezai, Kıvılcımlara hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir üniversite öğrencisiyle sohbetim esnasında konuştuğumuz her şeye ek olarak üzerinde daha da derinlemesine sohbet etmenin gerektiğini fark ettiğim bir konu eylemlilik oldu. Tanımı da çok basit aslında, eylemlilik. Dışarıdan herhangi bir teşvik, talimat, izin olmaksızın bir hedefe yönelik eylem başlatma eğilimi. Bir benzetmeyle anlatacak olsak şöyle bir örnek yerinde olabilir sanırım. İyimser insanlar bardağın yarısı dolu, kötümserler de bardağın yarısı boş der o klasik örnekte. Ama yüksek eylemlilik sahibi bir insan bardağı yorumlamak yerine kendini musluk olarak görüp hareket edebilir. Çünkü bardağın içinde ne kadar su olursa olsun doldurmanın mümkün olduğunun farkındadır. Yani yüksek eylemlilik sahibi olabilirsek harekete geçme eğilimimiz olur, problem çözeriz ve bu nedenle sonuç alabiliriz. Sonuç almak niye önemli? Neden buna belki getiriyorum konuyu? Aslında sonuç almaktan kastım istediklerini elde edebilmekle ilgili. İstediği hayatı oluşturabilmek mesela. Sonuç alamayan insanlar kendilerini kötü hisseder. Üretken olmadıklarını hissedip kendilerine kızar. Tüm bunlar kaygı oluşturur. Kaygı yeterince uzun süre devam ederse herhangi bir insanı aşağı doğru çekebilecek bir tuzak ve pişmanlıklara dönüşebilir. Dan Koe'dan bir alıntı yapabilirim burada. Çoğu insan sessizce kaygılı bir hayat yaşar çünkü yaptıkları şeyden başka bir şey yapmaları gerektiğini bilirler ama ne yapacaklarını bilmedikleri için bu konuda hiçbir şey yapmazlar. Bu yüzden değişimle gelen acıyı uyuşturmak için aynı şeyi yapmaya devam ederler. Burada anlatılan grup sosyolojik ve psikolojik olarak çocuk kalan insanlar sanki. James Clear'dan bir düşünce bu da. Yaşadığınız gün sayısı biyolojik yaşınız. Sahip olduğunuz düşünce sayısı psikolojik yaşınızı ve yaptığınız katkı sayısı da sosyolojik yaşınızı belirtiyor. Yaşımızın her manada arttığı bir yol da bulmak mümkün aslında. Yüksek eylemlilikle uygulama ve ilerlemeye odaklanırsınız ve bu küçük günlük ilerlemelerle umut ışığını yakaladığınız için stresiniz azalır. Peki yüksek eylemlilik gösterebilmek için neye ihtiyacımız var? Eylemlilik için 3 farklı kanıt var insanların hayatında gördüğüm. Birincisi berrak düşünebilme. Yani dikkat dağıtıcı şeylerden uzaklaşmak. Mesela bunun için aralıklı oruç harika bir taktik. Harekete geçme eğilimi bir diğer kanıt. Bu şekilde düşünen bir insan olabilmek için kendine atabileceğim en küçük adım ne sorusunu sormak sürekli. Harekete geçme eğilimine sahip bir insan olabilmek için.
Ve uyuşmazlık üçüncü kanıtta. Uyuşmaz olmayı, anormal olmayı normal karşılama. Herhangi bir otorite vizyonuna, hedefine hayır dediğinde pes etmek yerine, ya bana göre değil falan demek yerine devam edebilmek. Yüksek eylemlilik sahibi insanlar dünyayı başka insanların bakışına göre edindikleri bilgilerle oluşturmuyor. Belki çocuklukta o şekilde dünyanın nasıl bir yer olduğunu çevremizdeki insanlarla öğreniyoruz. Ama yüksek eylemliliğe sahip olduğumuzda bunların her birinin değişebileceğini, doğrulanması gerektiğini fark ediyoruz belki. O yüksek eylemlilikli insanlar grubunun 3 ortak görüşü var. Başkalarından almadıkları görüşlere ek olarak. Birincisi, çözülemeyen sorun olmadığı. Bu da biraz beynimizin yapısından geliyor. Beynimiz bir soru cevap makinesi. Ona böyle hayatında iyi olan ne diye sorsak cevaplar buluyor. Hayatımda kötü olan ne diye sorsak ona da cevap buluyor. Herhangi bir sorunla karşılaştığımızda beynimize bu fizik yasalarına aykırı mı diye sorduktan sonra hayır cevabını alırsak aslında o sorunun çözülebileceğine dair bir yolun başlangıcında oluyoruz. Beynimize bu soruyu sorduğumuz anda, yani fizik yasalarına aykırı mı bu durum? Bu sorun çözülemez bir sorun mu? Fizik yasaları anlamında ön yargılarımızı siliyoruz o sorun hakkında. Ve deyim yerinde ise üretkenliğin kapısını çalıyoruz. Eğer sorun fizik yasalarına da aykırı değilse çözülemez bir sorun değil. Diğer insanlar ne derse desin, onlar nasıl düşünürse düşünsün. Bir diğer ortak düşünce, yüksek eylemlilikli insanların tek bir yolu olmadığını fark etmek. Yani bir sonuca ulaşmanın tek bir yolu yok. İnsanlar bizimle kendi yollarını paylaşabilir ama bu demek değil ki tek yol bu. Yüksek eylemlilikli insanlar tek yol olmadığını bildiğinden kendilerini sürekli sorgulamıyor. Sürekli kendi yargı masasında bulundurmuyor. Hareket edip bunu belli zaman aralıklarında değerlendirmek için kendilerine bir şans veriyor. Son olarak bahsetmek istediğim o ortak düşüncelerden birisi de hareket için sadece şimdinin var olması. Yani gelişen her insan sürekli olarak öğreniyor. Bunu yaparken sürekli yanlış öğrendiği şeyleri fark edip başta dediğimiz gibi onlardan uzaklaşıyor belki. Ama bunu yaparken harekete geçme anlamında zamana dair şunu biliyor. Geçmiş artık mevcut değil. Sadece şimdi de beliren bir anı. Gelecekte henüz mevcut değil. Şimdi de beliren bir geleceğin hayali belki. Harekete geçmek hakkında düşündüğümüzde hayat sadece bir dizi şimdiden oluşuyor.
Eylemliliği tanımadık, yüksek eylemlilik sahibi insanların ortak düşünceleri üzerine konuştuk. Nelere ihtiyacımız olduğunu da belirledik. Peki bir örnekle nasıl yüksek eylemlilik sahibi olunur anlamaya çalışsak, taktikleri derinlemesine konuşsak. Mesela benim hedefim daha iyi bir yazar olmak istemek olsun. Daha iyi bir yazar olmak istiyorum. Düşük eylemlikli bir insan işte yazarların kahve içme rutinlerine, mükemmel klavye ve kalemi araştırmaya başlayabilir. Ama yüksek eylemlilik gösterebilmek için bir taktik tam olarak işte bu düşük eylemliliğin tersine düşünmek. Yani istediğin şeyin aksine sonuçlar oluşturacak şeyleri listelemek. Nasıl kötü yazar olunuru düşünmek. Nasıl kötü yazar olunur? İşte yazmayarak, düzenli olarak yazmayarak veya işte sıkıcı bulduğun şeyler hakkında yazmaya çalışarak. Bunları tersine çevirdiğimiz zaman oyun planımız kendi kendine ortaya çıkıyor. İşte yazmak, düzenli yazmak, bize heyecan verici gelen şeyler hakkında yazmak. Bu yüzyıldaki en değerli becerilerden birisi yüksek eylemlilik gösterebilmek olacak. Artık bunun ne olduğunu, nasıl yapılacağını, neler gerektirdiğini biliyoruz. Yani tanımladık, varlığının değeri üzerine konuştuk ve yüksek eylemlilik sahibi insanların sahip oldukları düşünceleri anlayıp gereksinimlerin ne olduğunu da fark ettik. Bu noktadan itibaren kıvılcım olan insanlar olarak o eylemliliği her gün kendimize kanıtlamak bence güzel bir görev. Güzel bir amaç, güzel bir sorumluluk. Her nerede olursanız olun, yüksek eylemlilikli kıvılcım olun. Teşekkür ederim.